Ya benim sıram ne zaman gelecek ya? Dur bir güvenlikle konuşayım. Sizin sıranız sizin mi? Burada ben varım sadece. Pardon güven... Kızım şekil bir güvenlikle konuşuyorum. Güvenlik bey yani şu... Kızım gitsene, hasta mısın? Psikopat mısın? Git.
Ben de konuşacağım güvenlikle.
Benim benim uçağım ne zaman kalkacak?
Ya arkadaşım biraz bırakın beni. Evet. Tamam. Siz gidip bekleyin. Tamam.
Bekliyorum. Aa, sen de kimsin?
Pardon, ben tanımadığım insanlarla konuşmuyorum.
Ama ben sizi tanıyabilirim.
Yok koyna şöyle. <laughs> Kardeşim. Bek.
Efendim siz nereye gidiyorsunuz acaba?
Bak bu velet kızı daha önceden de gördüm. Ya siz bir başıma bela mısınız? Kimsiniz kardeşim? Hadi bakalım. Siz, siz ismi söylemiyor lan. Koltuk yazan yerlerde. Bir Evet çocuklar, uçağımızda inşallah güzel bir gün geçiririz. İnşallah pilot hanım, inşallah. Lütfen oturun yerlerinize, kemerlerinizi takın. Bunları yapmazsanız siz senin ananı, bacını, karını, kızını, halanı, dedeni, bili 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 bili.
Kalkıyor muyuz?
Pilot küfrediyor. <laughs> Aa, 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 ne oluyor? Ben sakın yerinizden kalkmayın.
Ya.
Hayır.
Yerinden kalkanlar ölecek.
Onun, onun, aa, imdat, hele kanalında konuşuyorlar. Dostum, bu yolcuları öldüreceğiz. Ne diyorsun?
Tuvalete
Bu güvenlik bilgisayarı yapmayalım.
giriyor uçak.
Uçağın kanadı varmış ya, ben kanadı yok sanıyordum.
Aa.
Güvenlik abi, Allah'ını seversen bir şey yapalım. Allah'ını seversen bir şey yapalım. Acıktım lan. Aa, hadi bardakların üstüne zıpla. Aa, acıktım. Aa, acıktım. Bardaklar kırıldı.
Kırdım bardakları.
Keşke zıplamasaydım.
Kırdım bardakları.
Hadi temizleyelim gelin. Oğlum süpürge almamız lazım, gelin. Oğlum süpürge başında toplanmış. Yok artık. Arkadaşlar Trump gelmiş. Geldiniz uçağımıza.
Hadi tabakları da kıralım.
Şey. Hayır otur lan. Benim adım Ronald. Donald Trump sanabilirsiniz. Domates gibi kızardım. Çünkü ben sinirliyimdi. Beni hasta etme yoksa öldürürüm sizi. Ben süper kahramanım. Heroes. He?
Ya he.
Enes ne yapıyorsun lan? Enes!
Ya burada Ahmet.
Şimdi bir yemeği kim hazırlasın?
Sen.
Hayır. Şu.
Bence C Z N Burak hazırlasın.
Evet, en güzel o yapar.
Aynen. Aa, şu C Z N Burak'a benziyor.
Uçakta
C Z N yapla. Ben C Z N değilim. He, kesin kesin.
C Z N yapsın.
C Z N bırak. C Z N bırak. Jurassic World kulaklığından var. Helal olsun.
Fotoğraf çekme.
Oğlunu sever misin bak. Claire lan. Hadi. Çekin fotoğraf. Tik tik. Sosyal medya atayım. Instagram'da story yapacağım. Durun. Aa, Beş kişi beğenmiş. Lan Enes fırtlıyor. Enes. Ronald'dan geldi. Ronald. Ronald'dan geldi. Ronald. Es. Ronald'dan geldi. Ronald'dan geldi. Evet ben.
Ay ben gidiyorum ya. Hava alamıyorum burada.
<laughs>
Cam falan açın. Pis koktu buralar.
Kaçmam lazım.
Ay yemeği bir kız.
Bak kokla.
Dur kız yemeği yapacak. Evet. Kız hadi yap yemeğimizi. Ben nasıl yemek yapılır bir kadınsın. Nasıl bilmiyorsun lan? Marul, marul var orada bak bana.
Geldi mi çakal?
E çorbası anam anam yemem ben. Ez.
Ay çok güzel.
Yemekte bamya çorbası var. İtfaiye şeyi yok mu? Yangın.
He he he.
An Marvel'da mısın? Adalet Birliği'nde misin? Hiçbirisi. <laughs>
He he, o zaman dıt.
Bu Spiderman.
Marvel'da da değil, Adalet Birliği'nde de.
Trump süper kahraman mı?
Ya yalan söylüyor ya, bırak şunu.
Trump uzaylı.
Hani uzaydan gelmiş. <laughs>
Onu kanıtlayan videolar var.
Ha. Asma olabilir, çok şiş.
Aa, ne oldu Kastor?
Anam bir şey oluyor lan, imdat.
Çıkamıyoruz.
Niye?
Çıkamıyoruz.
Allah Allah.
Ben...
Oha orada siyah bir şey var. Şekil bir canavar.
Ne var?
Canavar.
Nerede?
Şurada.
Camda.
Camda.
Camda. Ay, gördüm.
Beni takip edin.
Hmm.
Ben yolu biliyordum. <coughs> Cezene bırak. Lavdan bir köfte yap. <laughs> Lan artık ben cezene bıraktım. Eyvallah korktuğum gibi yaşlı fıştırı. Sus lan. Namussuz. Eşor.
Cezene bırak. Bir tavuk yap. Lahmacun yap.
Git çiftlikten al tavuğunu.
Anne. Aa!
La.
Bak ben size demiştim. Hayır.
Çok sıcak.
Öleceğiz. Gör.
Ölmeyeceğiz lan, pes etme.
Görüşürüz hayat.
E diyor Allah.
Hayat görüşürüz.
Deli adam. Beni takip edin, tamam mı?
Hadi atlayalım artık.
Atlayalım.
Ha.
Şurada bir şey var ya.
Ne?
Telefon numarası gibi bir şey.
Ha evet numara.
Pilottan yardım isteyelim.
Alo.
Pilot.
Burada bir yazı yazıyor. Do o diye.
Nerede?
Nerede? İlk o film.
D O.
O filmi mi yoksa paylaşım vardı o filmde. O olamaz. Sen merhaba diyorsun.
Merhaba.
Kimse var mı diyorsun? Pilot! Çocuklar ne oldu? Niye beni aradınız? Pilot canavar var. Valla bize yardım et değil mi?
Ben
Korkma.
C Z L bırak kurtar kendini.
Ben sadece köfte yaparım. Hem ben cezeni bırak değil mi tuvaletler? Bırakın beni. Canavar! Canavar sana köfte yaparım. <laughs> Onun geliyor geliyor bu tarafta.
Zeynep.
Koşun. Sak oraya gitmeyin, geri dönün. yedi saniye. Oo, sıkıştım, koş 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 koş. Betül bu tarafa.
Enes canım çok az.
Evet.
Enes. Enes koş. Pilot odasına gidelim. Ölen var mı?
Yok.
Yok.
Tamam. Allah'tan ölen yok. Pilot odasında mıyız? Unuttum.
Enes.
Oh, seni öldüreceğiz pislik canavar. Değil. C C'ni bırak.
Hayır, C Z N bırak.
Öldürmeyin onu.
Silah var.
Ulan siz öldürün anında mı olun? C Z N bırak çok sinirlendi.
Mermi mi koyuyorsun?
<laughs>
Sert.
Öldürme öldürme. C Z N'i bırak.
Ya her yer parladı bir an bende.
Ben de de.
Canavar mıymış?
Can, bizim adam canavarmış. Ben zaten ondan şüphelenmiştim.
Anne.
Bir şey konuşuyorlardı. Ölmek istemiyorum. Hayır. Lütfen, lütfen beni öldürme. Allah rızası için. Allah'ınızı seviyorsanız. Final. Allah'ınızı çok seviyorsanız.
Bitti mi?